Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle lezzetli, pratik bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde mercimek çorbamız, balkabağı sarmamız ve irmik helvamız var. Hemen yemeklerimizin yapımına geçelim. Öncelikle balkabağı sarmamız için bir dilim balkabağını alalım. Kabağımızın büyüklüğüne göre iki veya üç parçaya bölelim. Ve kabağımızın kabuklarını soyalım. Bu yemekte kullanacağımız kabağın sert bir bal kabağı olması gerekiyor. Bazı bal kabakları pişme esnasında eriyip dağılabiliyor. O tür bir kabakla bu yemeği yapamayız. O yüzden kabak seçimimize dikkat etmemiz lazım. Sert, dağılmayan bir kabak seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde açık sarı renkli bir kabak olmasına dikkat edelim. Kabuklarını dikkatli bir şekilde soyalım bal kabaklarımızın.
Özbekistan
Ve iç çekirdekli kısımlarını da ayıklayalım. Bal kabaklarımızı yıkayalım ve bir patates soyacağı yardımı ile ince ince dilimlere ayıralım.
müsaade etmiyor. Sen sakıncalı.
Bütün bal kabaklarından bu şekilde şeritler keselim.
İdare dokunulmazlığı kalkıyor. Tekrar aynı şekilde müsaade edilmiyor. Sen sakıncalı bir
Ben bütün bal kabaklarımı hazırladım. Artık iç harcına geçebiliriz. İç harcı için iki su bardağı ince köftelik bulgura ihtiyacımız var. Ölçüyü daha iyi anlatabilmek için bulgurları bir kaseye alalım. Bir kase dolusu ince bulguru karıştırma kabına ilave edelim ve üzerine aşacak kadar kaynar su ilave edelim. Ve bir kapak kapatalım. Bulgurları demlenmeye bırakalım. Bulgurlarımız demlenirken biz çorbamızın yapımına geçelim. Mercimek çorbamız için patates, soğan, havuç ve bir çay bardağı mercimek kullanacağız. Yıkadığımız mercimekleri tenceremize alalım.
Sürdürüldü gölgesinde.
Havucumuzun kabuğunu soyalım ve mercimeklerin üzerine dilimleyelim.
Döneminde Türkiye'de ismi
Patatesimizi de aynı şekilde kabuğunu soyalım, mercimeklerimizin üzerine dilimleyelim.
çok sayıda öğrenci
Kabuğunu önceden yıkadığım soğanımızı da ayıklayalım
bu
ve mercimeklerimizin üzerine dilimleyelim.
defalarca kere Türkiye'de
Sebzelerimiz ve mercimeğimiz hazır. Tenceremizi ocağa alalım. Üstüne bir buçuk iki litre kadar su ilavesi yapalım.
vesaire. Aynı şekilde
bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapalım.
Alexander Solzhenitsyn, Saharov vesaire gibi insan hakları
Ve çorbamızı pişmeye bırakalım.
o açlık grevinde Türkiye uygulamaları yaptı. Açlık grevinde mücadelesi
Çorbamız kaynamaya başladı. Sebzeler yumuşayıp mercimeğimiz iyice yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim.
Nihayet bin dokuz yüz seksenli yıllar gelip de Türkiye'nin dönüş mücadelesi Başladığında Mustafa Cemiloğlu ülke ekonomi içerisinde defalarca
Mercimeklerimiz ve sebzelerimiz iyice yumuşadı.
nihayet bin dokuz yüz doksan
Artık çorbamızın yapımına geçebiliriz.
aile
Öncelikle mercimekli karışımımızı blenderdan geçirelim ve bütün sebze ve mercimeklerin ezilmesini sağlayalım. Blenderımız yoksa bu işlemi bir süzgeç yardımıyla da yapabiliriz. Çorbamızın kıvamı bu şekilde.
davasının
Şimdi çorbamızın sosunu hazırlayalım. Ayrı bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı ve dört beş yemek kaşığı sıvı yağ alalım.
Kendisi
Ve tereyağı eriyene kadar yağlarımızı kavuralım.
ateşli, veren kahraman bir genç olarak görmüş. Ben de
Yağımızın üzerine bir yemek kaşığı un ilave edelim. Ve unumuzun kokusu çıkana kadar bir iki dakika boyunca karıştırarak kavuralım.
baş kaldırabilen, senelerce hapisler, sürgünler, açlık grevlerine rağmen
Yakmamaya özen gösterelim.
Ukrayna
Karıştıra karıştıra unumuzu bir iki dakika boyunca kavurmaya devam edelim.
uzaklaştı, halen davasını yazdı.
Sosumuz hazır. Artık sosumuzu çorbamızın üzerine alabiliriz.
Gerçekten
Dikkatli bir şekilde çorbamızın üzerine sosumuzu alalım.
peki bu sürgün, soykırımla ilgili konuşmak ister misiniz? Biraz böyle bilgilendirmenizi istiyorum.
Çorbamızın kıvamı bu aşamada çok koyu ise biraz daha su ilavesi yapabiliriz. bir iki su bardağı kadar su ilavesi yapabiliriz.
Ahıska Türkleri, Çeçen İnguşlar,
Çorbamın kıvamı bu şekilde.
sürgün, sürgün yapıyor. Özellikle Ahıskalar ve Kırım Türkleri sürgün
Yarım limon suyu ilave edelim çorbamıza. Tuzunu kontrol edelim. Eğer kıtsa bir çay kaşığı kadar daha tuz ilavesi yapalım. Ve çorbamızı kaynamaya bırakalım. bir iki dakika kadar daha kaynadıktan sonra çorbamızın altını kapatıp dinlenmeye bırakabiliriz.
Fakat bununla beraber bu sürgün esnasında Kırım Türklerinin ve diğer Türk halklarının erkekleri ya Rus ordusunda
Islattığımız bulgurlarımız suyunu tamamen çekmiş. Bulgurlarımızı ölçmek için kullandığımız kap dolusu kıyma ilave edelim bulgurların üzerine. üç yemek kaşığı un, birer tutam dereotu ve maydanoz karışımı ilave edelim. bir adet küp doğradığımız soğanı ilave edelim. Birer çay kaşığı nane, pul biber, karabiber ve kimyon ilave edelim. Ve bu yemeğimizin olmazsa olmazı bir yemek kaşığı reyhan ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra iç harcımızı bütün malzemeler iyice birbirine geçene kadar yoğurmaya başlayalım.
Aylar süreci sürgüne
Ara ara azar azar su ilavesi yaparak yoğurma işlemimize devam edelim.
bu sağlıksız şartlar yüzünden açlıktan vefat ediyor.
Bütün malzemelerin iyice birbiriyle özleşmesi gerekiyor. Yoksa köfte harcımız dağılır. Bu yoğurma aşaması o nedenle çok önemli. Ara ara elimizi ıslatalım ve harcımızı yoğuralım. Birden çok fazla da su koymayalım.
Soğuk coğrafyasının
Kıvamını kaçırırsak tutturamayız. O yüzden azar azar su ilave etmekte fayda var.
Benim harcımın kıvamı geldi. Gördüğünüz gibi tamamen bütün malzemeler birbirine geçmiş. Ele yapışmayan, yumuşak kıvamlı bir hamur olmuş. Kıvamı bu şekilde. Artık sarmalarımızın yapımına geçebiliriz. Köfte harcımız, kabaklarımız ve tenceremizi alalım. Bir küçük kaseye de biraz su koyalım. Bu suyla elimizi ıslatalım ve hazırladığımız harcımızdan küçük bir parça kopartalım. Elimizle yuvarlayalım. Ve dilimlediğimiz kabağımızı harcın etrafına saralım. İki kenarından parmaklarımıza bastırarak köfte şekli verelim ve tenceremize alalım. Tekrar harcımızdan bir miktar alalım, elimize yuvarlayalım. Etrafına bal kabağımızı saralım. İki kenarından sıkıştırarak sarmamızı hazırlayalım ve tenceremize dizelim. Bütün malzemelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Ve tenceremize bu şekilde sırayla dizelim. Ben sarmalarımı hazırladım. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremizi ocağa alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edelim ve kabakların seviyesine gelecek kadar kaynar su ilavesi yapalım. Ve orta hararetli ateşte yemeğimiz kaynamaya başlayıncaya kadar pişirelim. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra altını kısık ayara getirelim ve kabaklar yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Yemeğimiz pişerken sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım. Bir kase yoğurdun üzerine bir diş sarımsak ve bir çay kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. Ve yemeğimizin biberli sosu için tavaya iki yemek kaşığı tereyağı, beş altı yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Ve yağımızı eritelim. Üzerine üç çay kaşığı pul biber ilave edelim. Ve biberlerimizi yakmadan kavuralım. Bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave edelim. Ve sosumuzun altını kapatalım. Kırmızı biberli sosumuz da hazır. Kabaklarımız kaynıyor.
Kıymetli dinleyenler,
Pişip pişmediğini bir çatal yardımıyla kontrol edelim. Çatalımız batıyor. Yemeğimiz pişmiş. Artık yemeğimizin altını kapatabiliriz. Altını kapattıktan sonra yemeğimizin fazla suyunu süzelim ve dinlenmeye bırakalım. Yemeğimiz dinlenirken biz helvamızı yapmaya başlayalım. Tavaya bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ alalım ve yağımızı eritelim.
Sen
Üzerine bir su bardağı irmik alalım
sen bir ganimet, hakkı Allah'a ver.
ve irmiğimizin rengi dönene kadar kaşık yardımıyla karıştıra karıştıra kavuralım.
Hazır olmaya teşkilat.
İrmiğimizin rengi döndü. Güzelce kavruldu irmiklerimiz. Bu aşamada üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Ve toz şeker iyice her tarafa dağılana kadar karıştıralım. Altını kısalım helvamızın ve üzerine bir su bardağı sütü dikkatli bir şekilde ilave edelim. Bir su bardağı da su ilave edelim. Ve karıştıralım. Topaklanma kalmamasına da özen gösterelim. İrmiğimiz şerbetini çekmeye başladı. Tamamen şerbetini çekene kadar pişirelim. Helvam hazır. Bütün şerbetini çekti. Altını kapatalım. Üstüne de bir kapak kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Artık yemeklerimizin servisini yapabiliriz. Öncelikle çorbamızı servise hazırlayalım. Sebzeli mercimek çorbamızın kıvamı bu şekilde. Rengi de gayet güzel oldu. Üzerine hazırladığımız kırmızı biberli sostan da dökmek için sosumuzu da alalım. Ve çorbamızı servis tabağımıza alalım. Üzerini kırmızı biberli sos ile süsleyelim. Mercimek çorbamız hazır. Kabağımız da dinlendi. Balkabağı sarmamız dumanı üstünde. Onu da servis tabağına alalım. Ramazan ayında çok lezzetli bir yemek olacak. Sarmamız bu şekilde. Üzerine sarımsaklı yoğurt ilave edelim bolca. Farklı bir lezzet arıyorsanız, farklı lezzetleri seviyorsanız bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Ve son olarak kırmızı biberli yağ gezdirelim yemeğimizin üzerine. Balkabağı sarmamız da servise hazır. İrmik helvamız da dinlendi. Karıştıralım helvamızı. Ve şekil verebileceğimiz bir kase alalım. İrmik helvamızı içine dolduralım. Kaşık yardımıyla bastıra bastıra dolduralım ki boş yer kalmasın tabağımızın içinde. Ve servis yapacağımız ayrı bir tabağa ters çevirelim kasemizi ve helvamızı çıkaralım. İrmik helvamım da hazır. Üzerini istediğiniz bir malzeme ile süsleyebilirsiniz. Ben tarçın ve Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. Siz fındık, fıstık, ceviz, tahin, evde hangi malzeme varsa o şekilde servis yapabilirsiniz. İrmik helvam da hazır. Ramazan menümüzü hazırladık. Çorba, balkabağı sarması ve irmik helvasından oluşan menümüz hazır. Gayet lezzetli bir menü oldu. Allah yemeği nasip etsin inşallah hepimize. Oruçlarımızı kabul etsin. Bir dahaki Ramazanlara kavuşmayı nasip etsin inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar. Afiyet olsun.